Herkese merhabalar. Evim Kanada'ya hoş geldiniz. Bugün size Sedat'la beraber Toronto'da ev ya da daire kiralama ile ilgili bilmeniz gereken birçok şeyi anlatacağız. Önce ben başlayacağım, ardından Sedat devam edecek. Öncelikle kiralama yapabileceğiniz 3 farklı alternatifiniz var Toronto'da. Bunlardan birincisi apartment building dediğimiz bir şirket tarafından yönetilen, genelde de dairede çamaşır makinesi bulunmayan apartman daireleri. Bu tarz binaların kiralanmasında her zaman emlak danışmanları yetkili olamayabiliyor. Bina yönetimi genelde kendisi yönetiyor bu süreci. Apartmanlarda dikkat edilmesi gereken, bizim Türk hanımlarının da çok hoşuna gitmeyecek bir detay var. Birçok dairede çamaşır makinesi ve kurutma makinesi yok. Binanın basement'ında ya da giriş katında birçok parayla çalışan, demir parayla çalışan coin laundry olarak adlandırılan makineler var. Ama dairenin özelinde çamaşır makinesi ve kurutma makinesi yok birçoğunda. Senin var mı eklemek istediğin?
Evet, yani bu makineler, çamaşır ve kurutma makineleri tabii ki çok eski oluyor genelde ve dolayısıyla da hani bizim alıştığımız mantıkta, hijyende olmayabiliyor.
Evet.
Bu eminim ki bizim Türkiye'den alıştığımız temizlik kurallarına çok da uygun değil. Dolayısıyla bu bizim için pek de kabul edilebilir olmayabiliyor bazen.
Ama ne avantajı var? Fiyat avantajı var.
Evet.
Aynı zamanda da layout avantajı var. Çünkü genelde condo, daha sonra geleceğimiz ve condo dediğimiz bu rezidanslara göre daha geniş olan daireler. Birçok insan tercih edebiliyor aslında. Hani gençler daha çok tercih edebiliyor. Hem fiyat avantajı yüzünden hem daha geniş olması sebebiyle edilebiliyor.
Ama unutmamak lazım ki bu binalarda genelde çok daha eski yapılar oluyorlar ve içleri de daha yıpranmış durumda oluyor.
Evet. Doğru.
Gene hani bizim alıştığımız standartların biraz altında olabiliyor. Tabii bu tür binalarda da eski oldukları için dikkat edilmesi gereken başka bir nokta böcek çıkma ihtimalinin çok daha yüksek olması. Fare olabilir bu veya tahta kurusu olabilir. Bunlar da sık karşılaştığımız bir takım sıkıntılar orada yaşayanlar arasında. Ama dediğimiz gibi yani fiyat avantajının ciddi bir şekilde olması ve daha büyük metrekareler olması gene de bu tür dairelerin çok ilgi çekmesine yol açıyor.
Evet, apartman dairelerini bitirdik. Şimdi eve geldi sıra. Müstakil ev olabilir bu, semi-detached dediğimiz ikiz ev olabilir ya da townhouse dediğimiz sıralı evler olabilir. Evet Sedat'cığım, ne diyorsun?
Yani tabii ki bütün Türkiye'den gelenlerin hepimizin buradaki Hoşuna giden şeylerden birisi de müstakil evlerde yaşamanın avantajları, rahatlığı. Çünkü Türkiye'de özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde çok daha küçük, sıkışık düzende yaşanıyor ve buraya gelirken tabii ki en büyük avantajlardan biri güzel ya müstakil veya yarı müstakil bir yerde yaşayabilmek oluyor.
Tabii. Bahçesi olan.
Bahçesi olan. Tabii bunun da kendine göre başka bir takım zorlukları da yok değil. Bir kere başta her şeyle sizin ilgilenmeniz gerekiyor. Bahçe bakımıydı, kar temizliğiydi, oluşabilecek bütün evdeki arızalar vesaire vesaire. Bunun için size yardım eden hiç kimse yok. Ve hepsini tek tek sizin tespit edip ona göre de bir çözüm bulmanız gerekiyor.
Genelde tek başına gelen kadınlarımız, annelerimiz pek evde yaşamayı tercih etmiyorlar. Hem güvenlik sebebiyle hem Sedat'ın da bahsettiği gibi kar küremek, bahçe bakımıyla uğraşmak keyifli ama kar küremenin çok keyifli olduğunu söyleyemeyeceğim. Çok tercih etmiyorlar o sebeple. Başka bir diğer alternatifimiz, yani üçüncü alternatifimiz de condo, yani rezidans. Bu rezidanslar da genelde Türkiye'deki olduğu gibi içinde gym'i olan, havuzu olan, konsiyerj gibi olanaklara sahip olan daireler.
Bunların tabii en büyük avantajı çoğunun ciddi şekilde yeni yapılar olması. Büyük çoğunluğu son 10-15 sene içinde yapılmış binalar bunlar. Ve her şey sizin için yönetiliyor. Sizin için bütün problemleri çözülüyor. Yalnızca yönetimi arayıp sıkıntınızı bildirmeniz yeterli. Onun dışında sizin için uğraşılması gereken başka bir detay yok. Ama tabii bu da bu kadar kişinin bir arada yaşadığı bir ortamda bulunmakta birçok kurala uymayı gerektiriyor. Kafanıza göre ne işte bir takım kapınıza bir süs asabiliyorsunuz. Ne istediğiniz zaman istediğiniz yerde bir atıyorum barbekünüzü, mangalınızı yapabiliyorsunuz. Ve çok daha tabii küçük sıkışık alanlarda yaşıyorsunuz. Çünkü bunlar genelde şehir merkezlerinde olduğu için metrekare olarak pahalı yapılar.
Evet. Çok fazla da kurallar var, değil mi? Hatırlıyor musun? Bir kere condo townhouse'da yaşarken bir hırkayı asmıştım dışarıya 5 dakika güneş görmesi için. Hemen şikayet gelmişti. Hırkanızı sokağa şeye asamazsınız diye.
Onu muhtemelen bir süsleme vesaire bir şey zannetmiş olabilirler.
Dokunun. Olabilir, olabilir.
O sebepten oldu o. Ama yani bu da tabii bize gene biraz farklı gelen konular.
Evet. Evet.
Çünkü bizim apartmanlarda bu tür çok fazla bir kural yoktur. Bu kadar dikkat edilmez kurallar. Hani genel bir takım kurallar uyulduğu sürece istediğinizi yapabilirsiniz apartman dairenizde. Burada ise çok çok daha sıkı her şey. Çok daha düzenli olmak zorunda. Çünkü hani yeri geldiğinde yüzlerce daire olabiliyor bir apartman içinde. O kadar kişi uyum içinde yaşamasını sağlamak tabii ki çok zor öbür türlü.
Doğru. Evet. Kondolar genellikle burada bachelor dediğimiz stüdyo daireler, bir odalı daireler ve iki odalı 2+1 şeklinde daireler ağırlıklı kondolarda. Peki bu kondolarda kimler yaşıyor? Genelde kondoda yaşamak isteyen profil, genç üniversite öğrencileri, yeni işe başlayanlar, Yeni aileler, küçük aileler, tek çocuklu aileler ve şehir merkezine yakın olmak isteyenler kondolarda yaşamı tercih ediyor.
Tabii bir takım avantajları olmasına rağmen kondoların belki de en büyük iki dezavantajı bir, boyut olarak çok küçük olmaları. Dolayısıyla bir takım yaşam alanlarında kısıtlamaya yol açmaları. Diğeri de tabii ki bu kadar çok kişinin yaşadığı bir binada çok fazla kurala uyması gerekmesi. Bu kurallara uyarken tabii ki bizim Türkiye'den alışkın olduğumuz kuralların çok dışında bir takım konular da gündeme gelebiliyor. Ve dolayısıyla da hani kendimizi çok da belki rahat hissetmeyebiliyoruz kondoda yaşarken. Ama Beril'in de dediği gibi şehir merkezinde yaşayabilmek, arabaya ihtiyaç duymama avantajı ve kendini daha güvende hissedebilmek gibi konular önemliyse bu kişiler kondoları tercih edebiliyor.
Evet. Peki Toronto'da ne şekilde ev kiralayabilirsiniz? Aslında 3 yöntemi var bunun. Bir tanesi tamamen emlakçı yardımıyla kiralamak. Bir tanesi list edilen evin, yani satıcının emlakçısıyla direkt irtibata geçerek evi kiralamak. Bir diğeri de tamamen kendi kendinize evi kiralamak. Çünkü Toronto'da evinizi kiralarken birçok online kaynak var. Örneğin Craigslist, Kijiji gibi. Yalnız çok dikkat etmenizde fayda var. Bu tarz sitelerde çok ciddi dolandırıcılıklar olabiliyor. Kesinlikle evi görmeden, sahibiyle tanışmadan ve gerçekten konuştuğunuz kişinin gerçek sahibi olduğunu anlamadan depozitonuzu asla ve asla yatırmayın. İlla ki kendiniz kiralayacaksanız da viewit.ca sitesinden ya da PadMapper diye bir site var. PadMapper sitesinden bakın. En azından bunlar daha itibarlı siteler. Satıcıların biraz para vermesi gerekiyor bu sitelere üye olabilmesi için. Ancak tabii benim söyleyebileceğim her daim bir profesyonelin yardımını almanız bu konuda çok çok önemli. Çünkü sonuçta emlak danışmanları bu hizmetleri karşılığında sizden hiçbir ücret talep etmeyecekler. Siz hiçbir ödeme yapmayacaksınız emlak danışmanınıza. Toronto'da ne zaman ev bakmaya başlamalıyız? Birçok Toronto kiralık ilanları 2 ay önceden piyasaya çıkıyor. Ancak pandemi dolayısıyla profesyonel olarak temizlenmiş daireler daha revaçta olduğu için hemen tutulabilecek bir şekilde boş olarak da piyasaya çıkıyorlar son dönemlerde. Ama kiracıların evden çıkmak için ev sahibine 60 gün öncesinden notice vermeleri gerekir. Bir ihbarda bulunmaları gerekir. Dolayısıyla bu sürede Toronto'da çok oturmuş durumda. Yani ev bakacaksanız muhtemelen kiracısı 60 gün içinde çıkacağı için evden 2 ay öncesinden evler piyasaya koyulur. Toronto'da kiralamada yaklaşık fiyatlar ne seviyededir diye soracak olursanız Bachelor dediğimiz stüdyo daireler yaklaşık 1400-1500 dolar seviyelerinde. Bir oda dediğimiz daireler 1600-1800 dolar seviyelerinde. İki odalar yani 2300-2800 dolar seviyelerinde. Tabii bunlar hani ortalama fiyatlar. Çok daha high-end kondolara, high-end semtlere baktığınızda 30 bin dolar aylık kiralanan kondolar da var. Oldukça geniş rezidanslar bunlar. Kiralama sözleşmesi, lease agreement. Peki kiralama yapmak istediğimizde bizim bir sözleşme yapmamız gerekiyor, değil mi?
Evet ve bu sözleşme zaten Emlakçılar Odası tarafından hazırlanmış, tanımlanmış standart formlar.
Bu
Dolayısıyla herkesin kendi sözleşmesini yapması diye bir durum söz konusu değil. Ve de bunu gene tabii ki sizle birlikte çalışan emlak danışmanınız tamamıyla yardımcı oluyor ve karşı tarafa kira teklifi yapılırken bu kontratlar, bu formlar kullanılıyor.
Peki ne var bu kira, lease agreement diyoruz biz buna. Lease agreement ve kira sözleşmesinin içinde neler var? Neyi özetleyen bir belge?
Yani temel olarak 3-4 tane nokta var orada. Bir tanesi tabii ki kira bedeli. Diğeri işte başlangıç tarihi ve bitiş tarihi ki genelde 12 aydır buradaki sözleşmeler. Bir diğer şey işte elektrik, su, ısınma gibi bir takım aylık giderleri kimin ödeyeceği, ev sahibi mi, kiracı mı veya başka tür bir paylaşım mı olacak? Bu da gene önemli şeylerden. Ve de gene çok tartışma ve pazarlık konusu olan pet konusu var. Yani evcil hayvan konusu var. Bu konuda belki sen biraz bir şeyler söyleyebilirsin.
Evet, bu pet konusu biraz karışık bir konu. Çünkü şöyle ki baktığınızda çok pet friendly bir ülke olmasına rağmen ne yazık ki işlem kiralamaya geldiğinde birçok ev sahibi çok fazla pet tercih etmiyor. Hani o listinglerin brokerage remarklarınıza baktığınızda no smoking, no pets. Hani belki de 10 tane evin 8'inde direkt bu ibareyi görebilirsiniz. Şöyle bir şey var. Aslında bir ev sahibinin sizi petiniz, bir evcil hayvanınız olduğu için sizi evden çıkartamaz. Ancak ve ancak yeniden sözleşmeye gireceğiniz bir ev sahibi olduğunda petiniz olduğu için sizi kabul etmeyebilir. Bu tamamen ev sahibinin inisiyatifi. Bunun dışında bir de bazı condo binaları var ki zaten bu condo binalarında condo management peti kabul etmiyor. Dolayısıyla zaten herhangi bir evcil hayvanınız varsa bu binalardan hiçbir şekilde kiralama yapamıyorsunuz.
Ya da hatta daire satın alsanız bile ekstra bir bilgi olarak içeride gene de dairenin sahibi olarak bir evcil hayvan barındıramıyorsunuz.
Barındıramıyorsunuz. Evet. Bize çok gelen sorulardan bir tanesi de peki ev sahibiniz evi satarsa ne olur? Eğer sözleşmenizde henüz bir yıl dolmadıysa evin yeni sahibi sizin kira sözleşmenizi aynı şartlarda devralır ki biz buna assuming the lease diyoruz.
Eğer bir sene geçtiyse ev sahibi size 60 gün önceden haber vermek durumundadır.
Peki neye haber vermek durumundadır dersek, eğer sizi evden çıkarması durumu varsa, yani kendi veya ailesinden birileri oturacaksa 60 gün önceden haber vererek sizi evden çıkartabilir.
Evet.
Ama niyeti başka birine kiraya vermekse tabii ki bunu yapamaz ve sizi içeride kiranızı devam ettirmek zorundadır.
Beni isteyen başka bir beni çıkartıp da başka bir kiracı alamaz.
Koyamaz. Yalnızca 60 günü tekrar netleştirelim. 60 gün önceden haber vererek tek yapılabilecek şey yeni alıcının kendisinin veya ailesinin içeride oturma durumudur. Öbür türlü dediğin gibi kiralamak için seni evden çıkartamaz.
Hı hı.
Daha iyi bir kira seviyesi bulabilmek için.
Peki kiralama yapmak için hangi evraklar gerekmektedir? Sedat.
Hangi evraklar gerekiyor? Evet, bu belki de en kritik noktalardan bir tanesi. Bence en önemli iki evrak gelirin ispatı ve kredi geçmişi.
Hı hı.
Bunları gördükten sonra ev sahibi sizi adaylar içinde daha üst noktaya taşıyacaktır. Eğer düzgün bir geliriniz, iyi bir kredi geçmişiniz varsa sizi çok daha ciddi bir aday olarak göz önüne alacaktır. Tabi burada dikkat edilmesi gereken nokta, bu belgeleri sunarken cidden ev sahibinin görmek isteyeceği şeyleri mutlaka olduğunu emin olmak ama gereksiz detay da vermemek. Çünkü bu verecek olan gereksiz detaylar kiralama aşamasında ev sahibinin kafasını karıştırabilir veya gereksiz detaylara boğulmaya yol açabilir. Bunun için de emlakçınızdan tam olarak ne şekilde bir evrak gerektiğini, ne şekilde bir mektup gerektiğini öğrenmek gerekiyor veya kredi raporunun ne şekilde sunulması gerektiğini mutlaka öğrenmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bunun dışında tabii diğer önemli noktalar, çalıştığınız yerin dışında sizi tanıyan kişilerden referans almak, hatta daha önce kiralama yaptıysanız önceki ev sahibinizden referans almak.
Ev sahibinden de.
Bunlar da tabii ki gene yeni ev sahibinizi rahatlatacak olan, ona bir güven verecek olan önemli noktalar.
Hı hı.
Onun dışında tabii ki gerekiyorsa, eğer burada bir geçmişiniz yoksa, bir geliriniz yoksa ev sahibine güvence verebilmek adına normalden çok daha fazla belki peşin kira vermeniz gerekebilir. Çünkü burada standart olarak yapılan uygulama birinci ve son ayın kirasının verilmesi ve ondan sonra aya ödemelerin yapılması. Ama sizin burada bir geliriniz yoksa ve bir kredi geçmişi gösteremiyorsanız bunu ne şekilde kapatabilirsiniz? Belki 6 ay, belki tüm 12 ay, bir sene için peşin kirayı verip ödeme gücünüzü kanıtlayabilirsiniz ev sahibine.
Hı hı.
Tabii ki bu da gene emlak danışmanınızla konuşmanız ve detaylandırmanız gereken bir konu.
Hı hı.
Yani bunların hepsi bakıldığında büyük bir stratejinin parçası.
Aslında
Ve kişiye göre de tasarlanması gerekiyor.
Ama aslında satıcının emlakçısı legal olarak bir sene peşin kira isteyemez. Böyle bir hakkı yok. Ama kiracının emlakçısı böyle bir şeyi teklif edebilir. Ha tabii ki vermezseniz zaten kabul edilmeyecektir ama yasal olarak sizden bir sene kira vermezsen bu iş olmaz diyemez. Bunu da hatırlatmakta fayda var.
Evet, diyemez ama ödeme gücünüzü görmezse de sizin kiralama imkanınız olmaz.
Tabii. Evini başka bir sebep bulabilir. Peki sonuçta burası bir göçmen ülkesi. Yani hepimiz geldiğimizde hiçbirimizin kredi skoru yoktu. Hiçbirimizin burada ilk gelir gelmez bir işi yoktu. Tabii ki zaman zaman work permit'le gelen insanlar direkt işe gelip başlıyorlar. Hani bu nasıl olacak? Hep bu şekilde mi devam edecek? Yani her gelen yeni kiracının muhakkak ve muhakkak siz en azından bir sene peşin verin ya da belki de bir garantör bulun mu demeliyiz biz? Ev kiralamak için bu süreçleri bilmek isteyen müşterilerimize, dostlarımıza.
Evet, yani bunun şu ne yazık ki ilk yeni gelenler için çok da başka bir çaresi yok. Ya ödeme gücünü göstermek için peşin kira ödenecek ya da cidden burada kredi geçmişi ve geliri olan birisi garantör olarak, kefil olarak gösterilecek. Ondan sonra tabii ki ikinci seneden sonra durumlar farklı bir hale geliyor ve çok daha kolay bir şekilde ya var olan kira yenileniyor ya da yeni bir yere geçilirken işte ev sahibinden referans mektubu, bir kredi geçmişi gibi şeyler tamamlanabiliyor, dokümantasyonlar.
Peki mesela bu insanlar geliyorlar, bankada hesap açıyorlar, bir kredi kartı alıyorlar, kullanmaya başlıyorlar. Bu kredi skorlarının oluşması için illaki kredi kartı kullanmaları gerekiyor mu?
Yani kredi kartı en önemli bileşenlerden birisi kredi raporunun. Tabii bu çok apayrı detaylı bir konu. Şu anda detayına girmek istemeyeceğimiz kadar detaylı bir konu. Ama biz o konularda tabii ki birlikte çalıştığımız müşterilere ne yapmaları ve ne yapmamaları gerektiği konusunda tavsiyelerde bulunuyoruz.
Çünkü bu skorun yüksek olması çok önemli. Yani mortgage rate'lerini bile son derece etkiliyor diye.
Evet, o da gene ev alımında önemli konu. Onun da içinde ayrıca tabii detaylara girilebilir.
Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda sizlere Toronto'da genel anlamda kiralama nasıl yapılırı ana hatlarıyla anlatmaya çalıştık. Bundan çok daha ara konularımız da var, önemli konularımız da var. İlerleyen dönemlerde bunlar için de videolar çekeceğiz. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen bizi aramaktan çekinmeyin. Gerek e-mail yoluyla gerek telefonla bize ulaşabilirsiniz.
Evet, yani birçok konuya bir arada değinmiş olduk. Genel çerçeveyi umarım net bir şekilde çizebilmişizdir. Ama tabii her durum kendine özel şartları var. Lütfen bir sorunuz varsa bize mesajla veya telefon yoluyla ulaşın ki yanlış bir adım atmayın. Sonradan geri dönülemeyecek bir noktaya gelmeyin hiçbir zaman. İnşallah görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.